İyi bir adamla iyi bir kadın hemen birbirini bulamaz. Önce yanlış kalplerde yollarını kaybeder, güvenlerini yitirir. Sevgiyi sorgular hale gelirler. İyi bir kadın kötü bir adamın bencilliğinde incinir. İyi bir adam kötü bir kadının sevgisizliğinde tükenir. Ama bu acılardan geçtiklerinde sevgiyi ve değeri tanımayı öğrenirler. Ancak aşk birinin peşinden gitmek değil, birbirine merhem olmaktır. Geçmişin izlerini saklamaz ama onlardan nasıl güç aldıklarını anlatırlar. Birbirlerine hep derken bu kelimenin ağırlığını bilirler. Çünkü bir daha asla dedikleri yerlerden gelmişlerdir. Ve artık sevmek bir ihtiyaç değil, bilinçli bir seçim olur.